Iniesta görüntüye geldi ve karşılaşma başlıyor. Alba. Suarez Elche'ye mükemmel bir gol attı. Hafta arasında topu çaldı. Suarez ayağa kaydı. Neymar seken top kalecinin kucağına. Neymar. Neymar. Güzel hareketler Messi'ye. Messi ceza sahasında sağ ayağıyla dışarı vuruyor. İlk gol tehlikesi Leo Messi. Rakitic. Tekrar Messi'ye. Messi yuvarladı Alves'e. Alves'in ara pası Messi. Attı. Geçti Suarez. Kontrol kötü. Kayarak vuruş gol. Neymar'ın golü. Messi getirdi. Suarez dokunamadı. Neymar affetmedi. Barcelona öne geçiyor. Alba. Neymar, Suarez, Berkaç. Neymar açıldı top. Alba vuruyor. Kaleciden dönen top. Suarez tamamlayamadı. İkinci gole çok yaklaştı Barcelona. Messi yakaladı topu. Pası da verdi. Offside yok. Suarez attı geçti Jimenez'i. Suarez havalandırdı. Sadece topu filelere atmak kaldı Neymar'a. Az önce havada tamamlamıştı. Golü yapmıştı. Bunu nasıl kaçırdı inanılır gibi değil. Orta sahadan çıktı Brezilyalı. Karşısında Jimenez. Jimenez'in üzerine gitti. Çekti topu Messi'ye. Messi, Messi sıfırda. Vurdu kaleci. Arkaya havalandırdı. Neymar. Faul. Messi mükemmel bir vücut çalımı. Elle mi aldı acaba? Oyun sürüyor. Yuvarladı. Yuvarladı. Golü attırdı Suarez'e. Suarez'e. Suarez Neymar'ı attıramamıştı ama Messi Suarez'e attırdı. 2-0 oldu. Şimdi bakalım Messi o topu nasıl almış? Merak konusu o. Atletikolu oyuncular bir elle müdahale itirazı yapıyor. Evet, evet burada bilemiyorum. Bunu nasıl atlamış Mallenco? Alves. Alves'in ortası, bir kafa vuruşu dışarı. Leo Messi. Juan Fran. Antoine Griezmann. Çok iyi pas. Gamez yerde. Karar penaltı. Karar penaltı sevgili futbol severler. Mallenco işaretini verdi. Mandzukic geldi. Vurdu topu ağlara gönderdi. 2-1 oldu. Mario Mandzukic'in golü.
Juanfran çıkardı topu. Şimdi bir kontratak olabilir. Uzak noktada Torres top bekliyor. Mandzukic kafayı kaldırdı. Torres'e doğru kayarak gitti, topu aldı. Bravo. Arda. Arkasında Pique var. Arda Turan mükemmel bir hareket, ortaya çevrilen top. Karambol anı, tehlike sürüyor. Garcia, Garcia. Hiç bakmadan kesti topu. Neymar bıraktı Rakitic. Rakitic boş alana Luis Suarez'e. Suarez sol kanatta düzeltti. Uzak noktaya güzel bir top attı Messi'ye. Messi yuvarladı Rakitic. O Messi ıskaladı Messi. Messi! Gol buldu onu bu kez. Oyun, set, maç Barcelona'nın. Ve son düdük geliyor. Barcelona 3, Atletico Madrid 1.